Artıyor değerlendirmesi yapılmış. Şimdi tahvil tarafını biraz daha detaylı değerlendirmek üzere biz Allbatross Portföy İş Geliştirme Müdürü Eren Kuru'yla birlikteyiz. Eren, günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, şimdi Kasım ayında 6 tane ihraç gerçekleşti. 2 tane de Şekerbank tarafında ihraç bekliyoruz. Acaba hani bu gerçekleşen ihalelerin kabaca maliyeti nasıldı ve tabii Eurobondlarda nasıl bir performans vardı? Senden dinleyelim.
Tabii, senin dediğin gibi 6 tane ihraç vardı. Yani Kasım ayına ilk hazinenin sukukuyla başladık. Sukukta 8.50 getiriyle ihraç oldu. Diğer ihraçlarda bu getiri üzerine bir çerçevelendi diyebiliriz. Arkasına QNB oldu, Mersin Limanı oldu, arkasına İBB, Yapı Kredi ve TAV oldu ve son kez. Getiriler kabaca 8,5, 8,50, 8,75. Banka sermaye benzeri ihraçları da 10 ve 10 ve üzeri gerçekleşti diyebiliriz. Getiriler bu şekildeyken yorumlar da geldi. Hani İBB'nin ihracının getirisi niye bu kadar yukarıda kaldı diye. Aslında hazinenin ihraç ettiği Eurobond'un getirisini benchmark alırsak banka ve banka dışı kurumların ihraçların bir miktar kredi riskinden doğan risklerinden dolayı bir miktar yukarıda fiyatlanması aslında normal. Diğer taraftan da Eurobond performanslarına baktığımız zaman ise senin de dediğin gibi Kasım ayında yani ABD tahvillerinde yüksek, yani yakın tarafta 50 baz puan, uzak tarafta da 100 baz puanlık getiriler performans gösterdi diyebiliriz. Bu performans da bizim hem gelişmekte olan ülkeler hem de Türkiye Eurobondlarına pozitif yansıdı diyebiliriz. Tabii senin de dediğin gibi 4.10'a kadar bir geniş daraldı tüm uzak taraflar. Bizde de kabaca 50 baz puan, 75 baz puan ve 100 baz puan şeklinde yaradı. Peki bu pozitif senaryo devam edecek mi? Yani Eurobond tarafında. ABD tahvillerinde senin de demin dediğin gibi bir son 3 yıllık periyottaki ortalamaya geri döndük. Trende geri döndük. O trendin ben bir miktar daha negatif dedikten sonra 25 baz puan, 30 baz puan daha yukarı doğru genişlemesini bekliyorum. Bu genişleme hem gelişmekte olan ülkenin risk primlerine hem de Eurobondların performansına negatif yansıyabilir. Peki bu performansa baktığımız zaman nasıl bir yani bir aylık periyotta bir portföy şekillendirmesi yapılabilir? Durasyondan kaynaklı bir miktar yani kısa taraftaki vadeli Eurobondlarda biraz pozitiften ziyade biraz da oralarda bir pozisyonlanma yapılabilir. 2, 3 ve 4 yıllık tenörlerde bir miktar, kıymetlerde bir miktar pozisyonlanma yapılabilir. Onun dışında Haberlerde ve senin de çok kez ifade ettiğin gibi Fed'in de 2024'ün ortasından sonra bir miktar faiz indirimine başlayacağı fiyatlanıyor. 2025'in ocağına kadar da 100 baz puanlık faiz indirimi fiyatlaması var. Swap piyasasına baktığımız zaman.
Evet, aslında bu noktada belki hani ABD tahvillerini de konuşmakta fayda var.
O tarafa doğru
Hani acaba şu anda gelen veriler biraz böyle ekonomik yavaşlamaya işaret ediyor. Fed'den faiz indirimlerinin gelmesini destekler nitelikte ama acaba tahvil piyasasına ABD tarafına baktığımız zaman ekonomiye dair nasıl sinyaller veriyor? Hani orada nereye gidebilir, nasıl bir alan oluşabilir acaba?
Tabii, aslında hani çok yüksek bir şekilde hani bir 100 baz puanlık getirilerde bir gevşeme gördük. Bu kapattığımız Kasım ayında. Bunun Aralık ayında devam edeceği söz konusu ama bu kadar hızlı gevşemeye nazaran bir finansal koşullarda bir miktar sıkılaşma gerçekleşebilir. Bu miktar sıkılaşma da hem ABD verim eğrisini 20-30 baz puan yukarı doğru atabilir. Bu yukarı atmaktaki kastım hani ilk başta hani 2 yıllıklar, 3 yıllıklar, tenörlü kıymetler bir miktar yukarı atar. Sonra da diğer uzak tarafa doğru bir yayılma gerçekleşir. Bunun dışında da hani tahvil cephesindeki sıkılaşma ile birlikte diğer taraftaki ABD tarafındaki ihraçlar da bir miktar daha getiriler bir miktar yukarıya atabilir. Yani ihraçlar bir miktar geçen aya göre, Kasım ayına göre biraz durulabilir. Hem Noel geliyor hem de getirilerden dolayı bir miktar daha şirketler pauza basabilir.
Evet.
İlerleyen durumlarda hani son Aralık ayında ihraçların biraz daha azalacağını, tahvil getirilerin de kabaca bir miktar yukarı doğru gelişeceğini düşünebilirim.
Evet.
Düşünüyoruz diyebilirim.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Allbatross Portföy İş Geliştirme Müdürü Eren Kuru bizimle beraberdi. Özellikle tahvil tarafına dair beklentilerini paylaştı. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından stratejist Özgür Hatipoğlu bizimle birlikte olacak. Bizden ayrılmayın.